Nasıl yani? Seni aldatıyor mu?
Başka ne yapmasını bekliyordum ki zaten.
Yaptığım bunca fedakarlıktan sonra. Ama tabii sana müstahak. Ben sana kaç kere söyledim. Evlenme bu adamla dedim de dinletemedim Ceren.
Ayfer, boş ver şimdi bunları. Benim bu kadından intikamımı almam lazım.
E, ne yapacaksın peki?
Onun nasıl biri olduğunu herkese ispatlayacağım. Serkan'la olan ilişkilerini kanıtlayacağım. Sonra da bütün arkadaşlarına onun nasıl bir kadın olduğunu belgeleriyle göstereceğim.
İyi de nasıl Ceren?
Kadına gelen bütün hastaların isimleri ve adres bilgileri lazım.
E, nasıl ulaşacaksın hasta kayıtlarına?
Birazdan onunla randevum var. Yani bütün kayıtları bilgisayarda tutuyor olmalı. Sekreterin bilgisayarı ortalıkta olduğu için onunkine bakmam çok daha kolay olacaktır. Eğer o listeye ulaşırsam bu işlem tamam.
Ceren çok kolaymış gibi anlatıyorsun da nasıl yapacaksın bütün bunları anlamıyorum.
İşte tam bu noktada sen bana yardım edeceksin.
Ben mi? Ne yapabilirim ki?
Hoş geldiniz.
Leyla Hanım kusura bakmayın böyle emrivaki yapar gibi oldu ama.
Estağfurullah. Buyurun. Evet Ceren Hanım, sizi dinliyorum. Beni bu kadar acil görmek istemenizin sebebi nedir?
Yani böyle apar topar geldim çünkü kendimi boşu boşuna üzdüğümü fark ettim.
Öyle mi?
Serkan'ın beni sevmediğini düşünüyordum. Oysa ki o beni çok fazla seviyormuş.
Sizin adınıza çok sevindim. Sormamda bir sakınca yoksa anlatır mısınız? Fikrinizi ne değiştirdi?
Yani Serkan o kadar ilgili ve hassas ki. Mesela dün gece biraz canım sıkkındı, bir bara gittim. Yani eve geç kaldım diye o kadar merak etmiş ki bir anda bir baktım benim yanımda. <laughs> Nereden bulduysa bir de orayı. Sonra yanımda bir tane adam vardı. Adam sırf benimle konuşuyor diye deliye döndü. Yani tutmasalar adamı öldürecekti.
Demek öyle.
Yani dahası da var tabii. Dün gece Serkan'ın bana olan tutkusunun hiç azalmadığını, aksine artmış olduğunu da gördüm.
Ah, yani balayımızdan bile daha ihtiraslıydı diyeyim. Gerisini siz anlayın. <laughs> Yani öyle bir geceydi ki sadece ihtiras yoktu. İçinde sevgi vardı, şefkat vardı, kıskançlık vardı. Yani ben aslında kendimi boşu boşuna üzmüşüm. Aslında bu bizim ikinci baharımızmış. Sanki birbirimize tekrardan aşık oluyor gibiyiz.
İyi de bütün bu anlattıklarınız sizi aldatmadığı anlamına gelmez.
Evet, beni aldatmış olabilir. Ama bunun anlık bir heves olduğunu düşünüyorum. Yani Serkan'ın bana olan sevgisi bu hevesle kıyaslanamaz. Diyorum ya size, dün gece eve geç geldim diye adamın dünyası başına yıkıldı. Sensiz yaşayamam ben diye böyle sarıp sarmaladı beni.
Peki aldattığına emin olsanız da görmezden mi geleceksiniz?
Evli bir adama göz dikmiş bir kadın için yuvamı mı dağıtayım sizce? Kadına çok acıyorum. Umarım Serkan'ın onu sevdiğini düşünmüyordur.
Başka bir şey ister misiniz?
Hem, sağ olun. Ee, şey pardon. Ee, tuvalet neredeydi acaba?
Çıkınca solda.
Teşekkürler.
Ne oluyor?
Ay yangın mı çıktı acaba?
Ben bir bakayım şuna.
Nerede, nerede?
Ne oluyor Gülten?
Bilmiyorum ki Leyla Hanım, ben de anlamadım.
Bir bak bakayım etrafa. Tamam.
Hiçbir şey yok Leyla Hanım.
Ben de bir şey göremedim.
Ne oluyor?
Bilmiyorum. Yanlışlıkla mı çaldı acaba?
İnanın ki bir şey anlamadım. Ha sustu.
Tamam, dışarıya bir bak da kimse telaşlanmasın.
Size böyle buyurun isterseniz.
Serkan mı? Ay ben de korktum çok. Bir şey yok değil mi?
Yok bir şey. Alarm bozuldu herhalde. Nerede kalmıştık Ceren Hanım? Sizi dinliyorum.
Nasıl geçti?
Harikaydı.
Var ya bir an bir şey olacak diye ödüm koptu.
Oh, olur mu canım? Sen bayağı iyiydin.
Hey ne yapacaksın şimdi?
İkisinin fotoğraflarını çekip onları rezil edeceğim.
E, tehlikeli değil mi Ceren? Serkan'dan hiç korkmuyor musun?
Ayfer, artık dönüşü yok bu işin. Ne var bu dosyada, ne saklıyor bu kadın?
Efendim?
Karınla geceniz çok güzel geçmiş.
Ne diyorsun Leyla?
Ceren onu ne kadar kıskandığını, onu kaybetmemek için bütün gece yalvarıp durduğunu anlattı bana.
Ne?
Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Bizzat arayıp randevu alıyorsun. Karım buraya gelip senin onu ne kadar çok sevdiğini, bütün gece neler yaptığınızı anlatıyor bana. Senin amacın ne? Ha? Benim canımı mı acıtmaya çalışıyorsun?
Saçmalama Leyla. Ne, ne sevmesi ne kıskanması, uyduruyor işte.
İyi de o zaman buraya gelip niye bana bütün bunları anlatıyor? Yoksa bizi mi biliyor?
Ne bileyim ben.
Ne yapacağız o zaman? Ya bizi biliyorsa? Ya bütün bunları bilerek yapıyorsa?
Bak sakin ol, akşam sana gelirim konuşuruz. Tamam mı?
Tamam. Bekliyorum.
Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.